Esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler, kısa bir videoda birlikteyiz. Bu videonun bir özelliği olacak. O da şu. Bütün din alimlerine, yani İslam alimlerine, ilahiyat camiasına ve Diyanete çağrı. Yani bu çağrımız 8-10 tane ayetin yanıtlanması çağrısı. Çok iddialıyız bu konuda. Bu ayetlerde bilime ve akla ters bilgiler var. Bunların açıklanmasını istiyoruz. Ve takipçilerden de şunu yapmalarını rica ediyorum. Bütün kanallarda paylaşın bu videoyu arkadaşlar. Bakara suresinin 29. ayeti aynı zamanda buna bağlı olarak Fussilet suresinin 9, 10, 11. ayetlerinde bütün tefsirlerinde yaklaşık şöyle söylüyor. Allah yaratmaya önce yerden başladı. Yani bu dünyayı önce yarattı, daha sonra göğe yöneldi ve göğü 7 kat olarak yarattı diyor. Nerede? Bakara suresi 29. ayet ve Fussilet suresi 9, 10, 11'de. Çağrımız şu. Gelin bu bilgiyi bize anlatın. Nasıl bir bilgi? Yanlış bir bilgi diyoruz ve böyle biliyoruz. İkinci olay Tarık suresi 5, 6, 7 arkadaşlar. Burada da insanın neden yaratıldığını açıklamaya çalışıyor güya. Atılan bir sudan, meniden yaratıldığını söylüyor. Tarık suresi 5, 6'da, 7'de de bu suyun kadında göğüs kemiklerinden, erkekte de bel kemiğinden geldiğini söylüyor. Oysa bugün bize bilimin söylediği şey nedir? Tarık suresindeki bu iddiaya karşı kadında öyle bir sperm gelme, su gelme diye bir olay yok. Yumurtalıklar var ve erkeklerin spermi <clears throat> testislerde üretilir, penis yoluyla dışarı atılır ve yumurtalara kadar gider, orada döllenir. Bunun aksisi Kur'an'da anlatılan şey tamamen gerçek dışıdır. Buna yanıt bekliyoruz. Sonra Talak suresinin 4. ayetinde keza küçük çocukların evliliğinden bahsediyor. Yani adet görmemiş, henüz adet görmemiş kız çocuklarının evliliğinden bahsediyor. Bu yanlıştır ve Çocuklar, kız çocukları adetlerini 9, 10, 11 yaşları arasında görürler ve evliliğe müsait değildir. Henüz onlar çocuktur. Bu da yanlış bir bilgi, sakat bir bilgi ve günümüze akla mantığa uymayan bir bilgidir. Bunun da açıklanmasını istiyoruz. Sonra Nisa suresinin çeşitli ayetlerinde olduğu gibi 3. ayetinde kadınlardan ikişer, üçer, dörder tane alabilirsiniz diye erkeklere birden fazla evlenme ruhsatı veriyor. Bu da çağımıza uygun değildir. Kadın haysiyet, onur ve şerefine uygun değildir. Bunun da ilahiyatçılar ve din çevreleri tarafından adam gibi açıklanmasını istiyoruz. Yine Nisa suresinin 10-11. ayetlerinde miras konusunda haksızlık vardır, adaletsizlik vardır. Kadınlara erkeğin payının yarısı kadar verin diye bir ibare var. Gerçek dışıdır. Bir babanın, bir annenin çocuklar arasında mal için bu şekilde ayrım yapması, kadını yarım sayması akla, mantığa ve vicdana ters düşen bir olaydır. Dolayısıyla bunun da açıklanmasını istiyoruz. Bize gelsinler, açıklasınlar. Biz de burada 100.000 kişilik bir aileyiz. Biz iftira etmiyoruz, yalan söylemiyoruz. Bu ayetlerin varlığı, Kur'an'da varlığı bizi dinden uzaklaştıran ayetlerdir bunlar. Bunlar bir kısmı yani, hepsi değil. Ama gelin bunlara yanıt verin, bizi ikna edin. Sonra Nahl suresinin 69. ayetinde arılardan bahsediyor, bal arılarından bahsediyor. Ve burada arıların bütün meyvelerden yiyip bal yaptığını söylüyor. Halbuki arılar bal yapıp meyve yemezler. Yani bal yapmak için meyve yemezler. Çiçek özü dediğimiz nektar alırlar, ağızlarında dolaştırarak onu bal haline çevirirler. Tamamen yanlış bir bilgidir. Bal arıları meyve yemezler. Meyveyle bal yapmazlar. Bilakis nektarları yuvalarına taşıyarak, kovanlara taşıyarak orada bal yaparlar. Bunu da bize açıklasınlar, gelsinler. Yanlış bir bilgi. Arının kıçından çıktığını, karnından çıktığını tefsirlerde söylemektedir ve dolayısıyla da açıklanmaya muhtaç bir ayettir. Gelsinler, bize açıklasınlar. Eğer bu ayetleri açıklayamıyorlarsa insanlara adam gibi bunun Tanrı sözünün olmadığını söylesin.
Başka arkadaşlar, bunun örneği bazen Nahl suresi 69. Ayetteki o geçen meyve kelimesini efendim o bitkidir, bitki demek istiyor diye ne yapıyorlar? Bizleri kandırmaya çalışıyorlar. Çok yerde geçiyor aynı kelime. Muhammed suresi 35'te de geçiyor. Nahl suresinin 67. ayetinde de geçiyor. Meyve olarak geçiyor arkadaşlar. Başka Nahl suresinin 8. ayet. Nahl suresinin 8. ayette de sizlere süs ve binmeniz için at, eşek ve katır yarattım diyor. Bu da gerçeğe uygun değil. Çünkü katır insanlar tarafından yaratılmıştır. Katır, hadi diyelim ki bu canlıları Allah yaratmışsa, bir ebeveynleri varsa, bir ortak ataları varsa atın, eşeğin, ama katırın böyle bir şeyi yoktur. Genellikle bunun Amerika'da ortaya çıktı. İnsanların eşekle atı birleştirerek zürriyeti olmayan, daha sonra üremeyen katır denen cins bir hayvan elde ediyorlar yük taşımak için. Böyle bir şey yok. Yani eşeğin bir atası vardır, atın bir atası vardır. Üremektedirler ama katır öyle değildir. İşte Kur'an'ın tanrısı, işte yazarı neyse kimse onu öyle zannetmiş. At, eşek ve katır yarattım diye oraya koymuş. Başka Mümin Suresinin 14. ayetinde de çocukların ana rahmindeki gelişimini anlatır. Tamamen bugünkü bilime ters bir anlatımdır. Gerçek anlamda o şekilde bir gelişme bebeğin anne karnında gelişmesi yoktur. Müminun Suresi 14 bilime tamamen aykırıdır, terstir. Dolayısıyla da bunu tekrar meal ederken düzeltmeye çalışıyorlar. Yok efendim embriyo diyorlar, yok bilmem ne diyorlar. O dönemki <laughs> ayetin anlamını bugüne uydurmaya çalışıyorlar. Orada Müminun Suresinin 14. ayetinde spermin önce bir kan pıhtısı haline geldiğini söylüyor. Hamileliğin hiçbir döneminde kan pıhtısı haline gelmez. Döllenir, yumurtada ilk 3-4 haftadan sonra şekillenir ve sindirim sistemi oluşur, kalbi oluşur ve büyümeye başlar. Ama Mümin Suresi 14. ayetinde önce işte alak dedi, bir kan pıhtısı haline gelir diyor. Arkasından bu kan pıhtısını diyor et parçası haline getiririz. Bir çiğnemlik et parçası haline getiririz.
Ondan sonra diyor o et parçasından kemiklere dönüştürürüz. O kemiklere tekrar et giydiririz. Ondan sonra da iki melek gelir ona üfler, canlanır falan, böyle saçma sapan bilgiler veriyor. Günümüz bilgisiyle tamamen terstir. Böyle bir şey yoktur. Kemik parçası bilmem ne et giydirme gibi böyle alakasız şeyler ve tahminen o dönemki insanların uydurduğu şeydir bu da. Kesinlikle gerçeğe uygun değildir. Bilime uygun değildir. Bütün arkadaşlardan ricam şudur. Bu videoyu, bu bilgileri mutlaka ve mutlaka iyice öğrenerek, tefsirlerini okuyarak bu ayetlerin artık tam tam bir mücadele vermemiz gerekiyor bunlarla. Davet etmemiz gerekiyor. Bize gelsinler, bu ayetleri açıklasınlar. Açıklasınlar da biz de tekrar imana gelelim, görelim yani. Yanıldığımızı anlayalım. Biz mi yanılıyoruz? Onlar bilerek bu toplumu uyutmaya mı çalışıyorlar? Tekrar söylüyorum. Hemen hızlı hızlı Bakara suresi 29 açıklanmaya muhtaç. Fussilet suresi 9, 10, 11 bilimsel olarak bugünkü günümüze göre evrenin nasıl yaratıldığını biliyoruz. Açıklanmaya muhtaç. Tarık suresi 5, 6, 7 açıklanmaya muhtaç. Talak suresi 4 açıklanmaya muhtaç. Nisa suresi 3, 11, 12 açıklanmaya muhtaç. Mutlaka açıklanmalı. Ve bu kanallarda, televizyonlarda tartışılmalı. Nahl suresi 69 açıklamaya muhtaç. Yok öyle bir şey. Arılar meyve yiyerek bal yapmazlar. Meyve olgunlaşmış son, yani çiçek özünün son durumudur. Çiçek özünden alır ve ağızlarından kusarlar. Kıçlarından çıkartmazlar. Kurtubi tefsirinde orada öyle yazar. Ve bu kelimenin bitki olduğunu söylüyorlar. Bitki efendim o. Bitki anlamındadır. Meyve anlamında değildir. Her türlü bitki anlamındadır diye yine yalan söylüyorlar. Halbuki aynı kelime Muhammed Suresinin 15. ayetinde de geçiyor. Aynı kelime Nahl Suresinin 67. ayetinde de geçiyor. Bakınız lütfen. Yalan söylüyorlar. Keza Nahl Suresi 8 katır meselesi ve ana rahmindeki çocuğun gelişimi Müminun Suresi 14. ayet arkadaşlar. Bunu lütfen bu videoyu götürün ilahiyatçılara, video çekenlere, İslam'ı savunanlara iletin. İletin, gelsinler konuşalım. Ya da bizi çağırsınlar, biz gidelim kanallarına, orada konuşalım. Her şeyi ortaya koyalım. Hadisleri de ortaya koyalım. Ayetlerin tefsirlerini de ortaya koyalım. Günümüzdeki bilgileri de ortaya koyalım. Hodri meydan diyelim. Esen kalın değerli insanlar, sevgili gençler. Umarım bu videoyu yayarsınız. Bu bir davetiyedir. Onlara çağrıdır. Biz gidelim. Kendiler çağırsınlar bizi, biz gidelim. Bir Arapça bilen insan alır yanımıza gideriz. Hodri meydan. Buyursunlar. Esen kalın.